Evet, arabayı doldururken çekmedik. Sizi fazla baymayalım.
Şimdi boşaltırken çekiyoruz.
Hazırlığımızı yaptık. Yatımız jipimizin arkasında. Barış'la beraber lüferler alıyoruz Barış.
Patlatıyoruz lüferleri.
Hadi bakalım.
Patlatmıyoruz, lüferleri patlatıyoruz.
Hadi sezonu başlatıyoruz. Bismillah, vira bismillah.
Evet hacım.
Evet. Hacı, bot kurulumu videosu var bir şeyde kanalımızda. Pompayı soran çok oluyordu. İyi pompalayabilmek için hangi marka? Biz Bravo aldık. 2 litre Bravo 2 5 litre. Güzel pompalıyor. Gerisi size kalmış. Böyle pompalayacaksın. <laughs> Başladık bakalım kaç dakikada şişireceğiz. Şişti sayılır bir tarafı. Geri kalanı sonra çekelim Barış. Evet, şöyle botumuzla göster Barış, gel. Hemen kaba taslak şöyle tarif edelim. İlk önce sağ sol ve ön tüpe biraz hava basıyoruz. Şekli çıkacak kadar. Ondan sonra da tabloları yerleştiriyoruz. 1, 2, 4'ü yerleştiriyoruz. 4 ile 3'ü birbirine geçirerek kapatıyoruz. Sonra şu yan çıtaları koyuyoruz. Tamam. Şimdi küreklerimizi de bu köşelere bağladık mı hazırız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, rastgele. Evet Barış, meramıza da geldik.
Evet, meramıza geldik. Hazırlığımızı yapmaya başladık.
Şimdi hedef balık ne şimdi Barış?
Şimdi öncelikle yemlik istavrit tutacağız.
Evet.
Taze taze, canlı canlı.
Canlı canlı.
Ondan sonra lüfere doğru uzayacağız.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, rast gelsin. Doldu, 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 doldu. Bak bak nasıl kafa atıyor, bak bak bak.
Aman aman aman. O ne öyle? O ne lan?
Bak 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 bak.
Orkinos mu bunlar? Ne bunlar? Öf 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 öf.
Çekiyorum.
Çek bakayım.
Hadi bakalım, hayırlısı gençler.
Çek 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 çek.
Aynayı görün gençler. Hadi Aman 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 aman.
Var mı ayna? Ayna var mı? Ayna geliyor mu?
Olmaz mı? Geldi. Aynalar
Geldi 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 bakalım. Nerede onlar? Of of.
Saramıyorum hacım.
Ana.
Saramıyorum hacım.
Evet, ayna geldi. Çek çek çek. Hadi hadi bakalım. Hop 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 hop. Çifter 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 çifter. Muyo mu lan bunlar? Sponsor isteriz videoya Muyo. Eyvah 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 eyvah. Kuyruktan, oradan, baştan, kafadan. Çamaşır gibi maşallah. Hadi bakalım. Rastgele Barış'ım.
Eyvallah hacım.
Gene be.
Aman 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 aman. Neler oluyor aşağıda?
Oluyor da.
Yeni çıktı bunlar abla.
Denizden yeni mi çıktı?
Yeni çıktı abla. Kır şıkır oynuyorlar abla.
Bakayım. Aman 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 aman. Oh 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 oh. Maşallah maşallah.
Balıklarım tazedir. Ezan da okunuyor ama.
Onun için susalım biz. Şimdi biraz sessiz çekim. İstavritleri izleyin.
Horon tepiyorlar istavritler.
Şimdi böyle hem video çek hem makineyi sar. Hop. Bunlar da bizimkiler. Burada da zıplayanlar. Bu da mübarek abdest alıyor. Maşallah. Allah kabul etsin.
Amin.
Evet. Tava değil. Kova dolar.
O zaman
Hacılar kaçar. Nereye kaçar? Lüfere. Hadi bakalım maşallah maşallah. Hadi bakalım hadi. Evet, poşet doldu. Canlıları da hazırlıyoruz. Biraz enerji alalım. Değil mi Barış'ım?
aynen öyle.
Sonra lüfere devam inşallah. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bize hem afiyet olsun hem de rastgele. Biz yemeğimizi yerken kamışı Barış eğitmiş. Durduğu yerden tutuyor beraber. Gözüküyor mu ucu bilmiyorum. Tek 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 tek. Kendisi tutuyor. Sağ olsun. Bizi boş geçirmiyor. Evet. Yemlik derken yemeklik de çıktı. Şimdi de hadi bakalım lüfere inşallah. Hadi Barış rastgele hadi bakalım.
Hadi bakalım. Patlatıyoruz.
Hadi. Evet, lüfer için bekliyoruz. Ancak limana fazla yaklaştırmadılar. Deniz polisimiz uyardı bizi. Limana yaklaşmayın dedi. Biz de burada dönüyoruz.
Bak bak. Kılavuz şey kocaman tankeri çekiyor bak.
Bakalım. Aha. Küçücük tekne kocaman tankeri çekiyor. Böyle. İşte bundan sonra da başka mera deneyeceğiz herhalde. Bakalım. Kanalı takip ederseniz artık başka meralarda lüfere devam edeceğiz. Şimdilik itimiz var. Bol canak. Tavamız, kovamız doldu istavritle. Herhalde lüfer başka bahara değil de başka bir hava.
İnşallah hayırlısıyla kısmet.
İnşallah güzel bir hava aldık. İstanbul. Burada teknelerimiz var. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videolar için aman aman geliyor da.
Aha aldım.
<laughs> Bir dahaki videolar için, böyle aksiyonlu videolar için takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.
Son anda böyle bir aksiyon yapalım dedik ama.
Heyecanlandırdık sizi.
Hı.